Sevgili dostum, hayatından şikayet etmeyen yok elbette. Bir yerlerde bir şeyler bizi memnun etmiyor hayatımızla ilgili ama ve lakin değişmek isteyip de değişme nasıl başlayacağım diyorsan benim bu videomu sonuna kadar dinlemeni tavsiye ederim. Bu videomda kişisel değişimin, bireysel dönüşümün beş önemli ipucunu anlatıyor olacağım sevgili dostum. Bu ipuçlarını takip ederek yaşamında arzu ettiğin, istediğin değişimi başlatabilirsin. Sen bilir, sen değişirsin. Sevgili dostum, değişmenin, büyümenin en önemli adımı kendine karşı dürüst olmakta. Kendine karşı dürüst demek sevgili dostum, kendini neyle avutuyorsun? Neyi erteliyorsun? Kendini nasıl kandırıyorsun? Ne için yaşıyorsun? Gerçekten yaşamak istediğin hayat bu mu? Ya da hayatına dahil ettiğin insanlar gerçekten onlar yanında ol, olmalarını istiyor musun? Neyi isteyip neyi istemediğini iyi gör sevgili dostum ve kendini avutmaktan vazgeç. Kendine karşı dürüst ol, samimi ol. Önce sen kendine karşı iyi olabilirsin. Sonrasında insanlar sana iyi gelecekse zaten iyi geleceklerdir. Hayatımızda o kadar çok şeye tahammül ediyoruz ki aman be ne olacak diyoruz. Kendimizi avutuyoruz ve yapmak istemediğimiz, olmak istemediğimiz şeyleri yapmaktan, olmaktan kendimizi alıkoyamıyoruz. Başkalarının gönlüne göre yaşıyoruz. Bir şekilde onların için kendimizi organize ediyoruz sevgili dostum. Her şeyden önce değişmek, dönüşmek istiyorsan neyi isteyip neyi istemediğin konusunda, nasıl yaşayıp nasıl yaşamak istediğin konusunda net olmalısın. Kendine karşı dürüst ve samimi olmalısın. Kendini değiştirmenin, dönüştürmenin ikinci adımı sevgili dostum, sınır koyabilmek. Kendi alanını koruyabilmek. Eğer sen hep evet dersen, kendinden hep verirsen, vere vere hiçbir şeyin kalmaz. Bir tanıdığımın söylediği gibi, hocam sanki benim vücudum hep altındı, bedenim hep kopardıkça kopardıkça sonunda bana hiçbir şey kalmadı. Eninde sonunda sınır koymazsan sende hiçbir şey kalmaz, sıfırı tüketirsin sevgili dostum. Bu yüzden değişmek, dönüşmek istiyorsan kendi alanını çok net belirleyebilmelisin ve hayır demek bir korkaklık, bir ihanet değil. Hayır demek kendine göstereceğin özen, kendine göstereceğin saygının ilk adımıdır sevgili dostum. Hayır derken bil ki kendine olan saygını ortaya koymuş olursun. Sevgili dostum, değişeceğim deyip hemen bugün kalkıp yarın boyacı küpü değilsin. Hemen değişmezsin. Sevgili dostum, değişim, dönüşüm belirli bir süreç gerektirir ve bu süreçte Küçük küçük adımlarla ilerlemek gerekir. Bir anda radikal bir değişim, devrim yaratmak mümkün değil. Benliğimiz yıllar içerisinde oluşmuş bir benliğimizi, hayata bakış açımızı değiştirmek öyle hemen kolay değil. Ama ve lakin bu mümkün. Bunu yapabilmek için küçük küçük adımlarla başla. Kendine yeni alışkanlıklar kazan. Olumlu, kendini mutlu hissedeceğin, yaratıcılığını ortaya koyabileceğin bir şekilde küçük küçük başlangıçlarla değişime yaklaşabilirsin sevgili dostum. Hiç kitap okumuyorsan günde beş dakikayla başla. Hiç yürüyüş yapmıyorsan günde on dakika, on beş dakikayla başla. Eğer hiç denize girmemişsen, yüzme bilmiyorsan sevgili dostum, bir yerlerden küçük küçük adımlarla hayata başla. Değişim küçük küçük şeylerde gizli. Sevgili dostum, dikiz aynasına bakıp duruyorsan, geçmişteki hatalarınla ilgili kendini eleştirip suçlayıp duruyorsan bu senden enerji götürür. Dostum, geçmiş evet bizim bir öğretmenimiz, on, o hataları tekrar yapmamak için çabalarız. Ama ve lakin kendi hatalarını kabullenemiyor, kendi hatalarının farkında değil, onlarla yüzleşemiyorsan sevgili dostum değişemezsin. Bu yüzden hatalarını gör, hata yaptığını, yanlış yaptığını, kusurların olabileceğini fark et ve kabul et. İnsan mükemmel değil sevgili dostum. Herkesin kendine has hatalı, kusurlu yönleri var. Bütün kavunların her tarafı sarı olmuyor maalesef. Bir yeri olgun, bir yeri kelek oluyor sevgili dostum. Biz de olgunlaştıkça, yaş aldıkça, zaman aldıkça, kendimizi geliştirip büyüttükçe olgunlaşırız. Kendine karşı bu anlamda merhametli ol. Hatalarını kabullen, hatalarınla yüzleş sevgili dostum. Sevgili dostum, kendini değiştirmek, dönüştürmek istiyorsan beşincisi çevreni değiştir. Yani tedbili mekandadır. Sıhhat derler ya, refah tedbili mekandadır. Çevreni değiştirirsen sevgili dostum, sosyal ağımızla biz bir e, varlık oluyoruz ve çevremizdeki sosyal ağın bir ortalaması olarak bir kişilik, bir kimlik, bir yaşam e, kazanıyoruz. Bu yüzden çevreni sorgula. Sana zor gelen, sana yük olan ilişkilerin var ise, seni tüketen, seni zehirleyen ilişkilerin varsa sevgili dostum, bunlardan yavaş yavaş kurtul. Değişmek, dönüşmek için sevgili dostum, ağaçların hepsini budayamayız. Elbette her insanın iyi yönü de var, kötü yönü de var. Tabii ki sen onun kötü yönüne, sana kötü gelen yönen, yönüne ne kadar katlanabiliyorsun, enerjin buna ne kadar yetebiliyor, bunu sen bakıp sen göreceksin sevgili dostum. Herkesi budama ama yavaş yavaş seni zehirleyen, sana yük olan, seni zorlayan kişileri hayatından küçük küçük uzaklaştır. Sevgili dostum, sonuç olarak değişim birçok faktör barındırır. Yani değişim belirsizlik barındırır. Değişmek demek aynı şeylerden, aynı şeyleri yaşamaktan uzaklaşmak demek. Bu yüzden değişmek demek keşfetmek demek sevgili dostum. Bir anda değişemezsin. Bu anlattığım beş adımı göz önüne aldığında küçük küçük hareketlerle, küçük küçük adımlarla kendini yenileyebilir, kendini değiştirip dönüştürebilirsin. Unutma sevgili dostum, kendi değişiminden yalnızca sen sorumlusun. Eğer sen istersen sen değişebilirsin. Sen bilir, sen değişirsin. Hoşça kal sevgili dostum.